Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber cevizli kurabiye yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı eritilmiş. iki su bardağı un, bir tane yumurta. Bu yumurtanın akı, bir tane yumurtanın akı yani. üç yemek kaşığı ceviz, Hindistan cevizi, yarım su bardağı pudra şekeri, yarımşar, yani bir tane paketin yarısı kabartma tozu ve vanilya, göz kar ve son olarak göz kararı Hindistan cevizi üstü için. Evet, şimdi ilk önce yüz yirmi beş gram tereyağımızı koyuyoruz. Daha sonra bir adet yumurtamızı koyuyoruz. Ve yarım su bardağı pudra şekerimizi koyuyoruz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Bir e, krema kıvamını alana kadar güzelce bunu karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi krema kıvamını aldıktan sonra e, iki su bardağı unumuzu ekliyoruz. Ama ilk önce unumuzun yarısını koyuyoruz. E, çünkü bunun sert bir hamurunun olmaması lazım. O yüzden yarısını koyuyorum. Daha sonra üç yemek kaşığı Hindistan cevizimizi döküyoruz. Şimdi ise kabartma tozumuzu ve vanilyamızı döküyoruz. Ve şimdi bunu güzelce yoğuruyoruz. Tabii ki e, bu un buna yetmeyecek büyük ihtimalle. Çünkü böyle yoğurdukça elimize hala yapışacak. Şimdi bunu da böyle biraz yoğuralım. Ve e, kalan unumuzu ekleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. E, bu arada bu malzemelerle yirmi tane kurabiye çıkıyor. Şimdi böyle e, küçük parçaları alıp bunları böyle yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şeklini verdik. Daha sonra yapacağımız iş yağlı kağıt serilmiş tepsimize bunları süsleyip dizmek. Şimdi süsleyelim. Ve arkadaşlar, süslemek için yumurta akımızı ve Hindistan cevizimizi aldık. Bir tane e, şekillerimizi alıyoruz. Üstüne yumurta akını bandırıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizini batırıyoruz. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyemizi tepsimize dizdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına kurabiyemizi yirmi yirmi beş dakikalığına veriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Hindistan cevizi sevenler için gerçekten çok güzel oldu. Normalde de çok güzel oldu. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.